Hop kardeşim. Nereye gidiyorsun yine? Bela mısın ya?
Benim güvenlik sevdalısı kardeşim. Mutlu ve arkadaşlarıyla maç keyfi yapacağız. Ya çocuklar siyahla kırmızının asaletinden mahrum mu kalsın? He benim security'm.
İyi de kardeşim, kim izin verdi sana?
Ya müdürden izin aldım. Merak etme sen. Bak şimdi. Sumudika diyor ki altyapını kuvvetlendirmek için çocuklara futbol sevgisini aşılamak şart.
Evet.
Sumudika diyorum ha. Bu da senin. Al.
Fesubhanallah ya. Ne oldu?
Çocuğum. Nerede? Ne yaptınız çocuğumuzu?
Ya bir dakika beyefendi.
Ya ne yaptınız?
Hanımefendi bir dakika.
Çocuğum ya. Götür beni müdürüne.
Beyefendi bir dakika.
Mutlu ya.
Beyefendi buyurun. Buyurun.
Mutlu ya.
Ökkeş abi.
Ya koçuma bak. Çocuklar, şimdi sessiz oluyoruz. Küçüklerin uyku saati. Tamam mı? Bunların hepsi sizin.
Nereye gidiyoruz?
Hayatta tahmin edemezsin. Erik suratlı. Al. Dünya. Ökkeş abim bir söz verdiyse tutar. Tamam mı koçum? Al. Hadi. Hadi. Yürü, yürü.
Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz?
Sessiz.
Nereye
Beni takip edin çocuklar, gelin. Evet. Törenimiz başlıyor. Hazır mısınız? Kırmızı! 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 En büyük! En büyük! Evet, iki takımı da sahaya davet ediyoruz. Çocuklar başlıyorum. Her zaman, her yerde en büyük Antep.
En büyük Antep!
Kırmızı! Kırmızı! En büyük! En büyük! İstiklal Marşı! Kaptan Mutlu takımının başına geçiyor ve topu alıyor. Tek sıra ip ol, ip, ip gibi dizilin. İstiklal Marşı!
Sönmez bu şafak. Yüzen alsancak, sönmeden yurdumun üstüne koca be milletimin yıldızdır parlar. O benimdir, o benim milletimdir ancak. Çatma kurban olayım çehreni en nazlı hilal. Kahramanı bir millet bu çiçek kahramanı soylar ayaktadır. Hakka topa milletimin istiklal.
Evet, tribünleri alkışlıyoruz. Geç sıraya. Son defa sıraya geç. Kırmızı!
Siyah!
Kırmızı!
Siyah!
En büyük!
Gaziantep!
En büyük!
Gaziantep!
Takımlar ikiye ayrılsın. Müsabaka Mutlu'nun vuruşuyla başlıyor. Evet. Evet. Ökkeş. Mutlu yine o uzun koşularından biriyle yavaşça kaleye doğru ilerliyor. Küçük ama emin adımlarla. Mutlu aldı. Mutlu kaleyi gördü. Mutlu'dan bir Mutlu kalesi. İnanılmaz bir gol atıyor. Tribünleri selamlıyor Mutlu. Tribünleri selamlıyor. Gol! İşte bu. Bir daha bağırıyorlar. Kırmızı!
Siyah!
Kırmızı!
Siyah!
En büyük! Her zaman, her yerde en büyük Antep!
Her zaman, her yerde en büyük Antep!
Kırmızı! Siyah! Kırmızı! Siyah! En büyük! En büyük! Kırmızısına, siyahına!
Ökkeş Bey.
Kırmızı. Siyah. Nasıl?
Ökkeş Bey, söz verdiğiniz saatten geç geldiniz.
Stadı kapadım, maç yaptık. Büyütmeyelim.
Ama kural...
Bak burada ne var? Gel gel.
Bu da size kısmetmiş. Eşinize çocuğunuza verin diyeceğim ama size de çok yakışır bence. Rövanşa da bekliyorum ayrıca.
Ama
Memur Hanım. Ya şuncağızların anası yok, babası yok, yazık. Büyütmeyelim.
kurallar.
Kurallar, kurallar. Buradaki temel kural bu çocukların mutlu olması değil mi? Mutlu mutlu olmasın mı? He? Bana bak, nikahımı da bekliyorum ha. O izni verdin, öyle değil mi? Verdim, verdim. Kırmızı! Siyah! Kırmızı! Siyah! En büyük! En büyük! Hoşça kalın çocuklar.